Merhaba arkadaşlar, A Y T tekrarlarına devam ediyoruz ve üçgen çizimlerindeyiz arkadaşlar. Birinci soruya bakıyoruz şimdi. Geniş açılı bir ikizkenar üçgen çizmek isteyen Ahmet bu üçgenin eş kenarlarını on ikişer centimetre olarak alıyor. Buna göre Ahmet çizeceği üçgenin diğer kenarının uzunluğunu tam sayı olarak en az kaç centimetre çizebilir diyor. En az kaç centimetre çizebilir diyor arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir geniş açılı üçgen çizebilmesi için şu açının geniş açı olması gerekiyor. Geniş açı olması lazım. O zaman geniş açı olabilmesi için, geniş açılı bir üçgen çizebilmesi için arkadaşlar bizim şu x'imizin karesinin on ikinin karesi on ikinin karesinin toplamlarından büyük olması gerekiyor arkadaşlar. X'in karesi ne olur? yüz kırk dört artı yüz kırk dört x'in karesi iki yüz seksen sekizden arkadaşlar büyük olmak zorundadır. Öyle bir x sayısı var ki karesi alındığında iki yüz seksen sekizden büyük olacak arkadaşlar. Bunlar on yedidir, on sekizdir, on dokuz böyle devam eder gider. Ama neyi soruyor? En azını soruyor arkadaşlar. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz olduğu için arkadaşlar on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz olduğu için x'imiz nedir? on yedi olmak zorunda arkadaşlar. Evet, ikinci soruya bakalım. İkinci soruda ne demiş arkadaşlar? Yukarıdaki şekilde taslak çizimleri verilen A B C üçgenlerinden hangilerinin çizimi mümkündür diyor. Arkadaşlar mümkün olanlara bakalım. Evet, şimdi bir üçgende biliyorsunuz arkadaşlar geniş açının karşısındaki kenar en büyük kenardır. doksan iki geniş açı olduğu için sekiz var burada bakın. dokuzdan büyük olmadığı için sekiz dokuzdan büyük olmadığı için bu üçgen nedir arkadaşlar? Çizilemez. Bu üçgen çizilemez. Çizilemez arkadaşlar. Bakalım şu üçgene. Evet. Şurada bakın doksan derece var. doksanın karşısı arkadaşlar dik, dik açının karşısında kenar en büyük kenar olma, olacağı için arkadaşlar beş altıdan büyük olamayacağı için bu üçgende arkadaşlar çizilemez. bir ve iki çizilemiyor arkadaşlar. Üçüncü üçgenimize bakıyoruz. Herhangi bir sorun yok. Bakın altı on istediğimiz şekilde arkadaşlar bu üçgenimizi çizebiliriz. Yalnız üç arkadaşlar B şıkkını işaretliyoruz. Evet, üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçgen çizimi soruları gerçekten güzel sorularmış. Aşağıdaki aşağıda ölçüleri kırk beş derece olan ve A C dört kök beş ve B C on iki birim olan bir A B C üçgeninin bir kısmı çizilmiştir diyor. A C arkadaşlar dört kök beşmiş. Yani daha A C'yi bilmiyoruz. A B K'nın üzerinde bir nokta arkadaşlar. Bu ölçülere uygun olarak çizilebilecek A B C üçgenlerinin alanları arasındaki fark kaçtır diyor arkadaşlar. Biz A'yı şurada çizebiliriz. Şöyle bir dört kök beş. Bir A bir diyelim buraya. Bir de arkadaşlar şurada bir A iki çizebiliriz. Şöyle bunlar birbirine eşit olur arkadaşlar. dört kök beş. Böyle bir iki tane yerde bir burada bir burada arkadaşlar. Bu şekilde bir şey çizebiliriz. İki tane üçgen çizebiliriz arkadaşlar. Neyi soruyor? Şu üçgenle e, büyük üçgenin arasındaki fark arkadaşlar nedir diyor. Yani şuranın arkadaşlar alanını bulursak olay bitecek. Peki. Buranın alanını nasıl buluruz arkadaşlar? Burası kırk beş derece ise şöyle başka bir kalem alalım. kırk beşin karşısından bir tane dikme indirdiğim zaman arkadaşlar, şöyle bir tane dikme indirdiğim zaman kırk beşin karşısı ne olur arkadaşlar? altı kök iki olur. Şurası altı kök iki olur. Bakın. Burası altı kök iki. Şurası dört kök beş ise arkadaşlar, şurada Pisagor bağıntısından dört kök beşin karesi eksi altı kök ikinin neyi arkadaşlar karesi bize A H'ı verir arkadaşlar. A H'ın karesi. Buradan seksen eksi yetmiş iki A H'ın karesi arkadaşlar. A H buradan nedir? iki kök iki olarak karşımıza çıkar. Burası iki kök ikidir. Burası iki kök ikidir arkadaşlar. Dolayısıyla burası dört kök ikidir gördüğünüz gibi. Peki alan nedir arkadaşlar? Şuradaki alan A B C üçgenlerin alanları arasındaki fark kaçtır diye derken şurayı soruyor. Nedir arkadaşlar? Alanı dört kök iki çarpı altı kök iki bölü iki. Buradan kök ikilerin çarpımı iki yapar. ikiler sadeleşti. yirmi dört olarak karşımıza arkadaşlar çıkar. Evet. Güzel sorulardı. Şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Yine üçgen çizimiyle alakalı. Evet, bazı ölçüler verilen bir A B C üçgenini çizmek için önce on iki C M uzunluğunda bir K L doğru parçası çizilmiş arkadaşlar. Sonra A K L on beş derece almış. Burayı yirmi derece alarak A noktasını işaretlemişler. Ve sonra orta dikmelerini al-, alarak B noktasıyla C noktasını işaretlemişler arkadaşlar. Köşelerini bulunmuş. A B C üçgeninin köşeleri bulunmuş arkadaşlar. Buna göre bir, iki, üçler ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar A B C üçgenin çevresi on iki C M'dir. Bakalım. Şurayı uzattığım zaman arkadaşlar şunlar da birbirine eşit olur mu? Olur. Yani şuraya ben A, buraya da A diyebilirim. Şunu uzattığım zaman arkadaşlar şunlar kendi aralarında, kendi aralarında arkadaşlar eşit olur mu? Olur. B'ye B olur. Şurada C diyelim. Bakın A artı B artı C on ikidir arkadaşlar. A artı B artı C de on ikidir. O zaman çevresi demek ki neymiş arkadaşlar? on ikiymiş. Doğru cevaptır. ikiye bakalım arkadaşlar. İkinci şıkka. B A C açısının ölçüsü yüz on derecedir diyor. Gerçekten yüz on mudur? Bakalım. Şurası on beş derecedir. Burası nedir? otuz derecedir. Şurası yirmi ise arkadaşlar ikizkenar üçgenler yirmi ise burası da kırktır. kırk, otuz, yüz on olur şurası. kırk, otuz, yetmiş, burası yüz on olur. Dolayısıyla arkadaşlar ikincisi de nedir? Ee, doğrudur. Üçüncü şıkka bakalım. A B C üçgeninin en uzun kenarı B C kenarı mıdır? yüz on derecenin karşısındaki kenar en büyük kenardır. B C kenardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Üçü de nedir? Bunların doğru olur arkadaşlar. Evet. Geldik sevgili arkadaşlar beşinci soruya.
Beşinci sorumuzda ne diyor? Dar açılı bir A B C üçgeninde çizelim. Dar açılı bir A B C üçgeninde arkadaşlar şöyle bir üçgen çizdik, dar açılı. Tamam. Ne diyor? A B'miz dörtmüş. B C'miz yediymiş. Bu üçgenin çizilebilmesi için A B kenarına ait yüksekliğin en büyük tam sayı değeri kaç cm verilmelidir? Bakın A B'ye ait yükseklik şurası H arkadaşlar. H'ımız kesinlikle arkadaşlar yediden ne olacak? Küçük olacak. Bakın şu üçgende H'ımız doksan derecenin karşısındaki kenar büyük kenar olduğu için H kesinlikle yediden küçük olacak. yediden küçük en büyük tam sayı değerimiz de tabii ki nedir arkadaşlar? altı olur. Evet, üçgen çizimi testimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.